Merhaba arkadaşlar. İstatistik dersimizin dördüncü haftasında beraberiz. Konularımız yavaş yavaş ilerliyor. Ee, bu haftanın konusu e, verilerin düzenlenmesinde seriler ve grafikler. Bir önceki hafta tasnif ve gruplama işleminden söz etmiştim size, hatırlayacaksınız. Dedim ki tasnif e, aynıları bir araya toplamaktır. Gruplama ise benzerleri bir araya toplamaktır ve E, gruplama işleminde özellikle grupların ya da sınıfların e, homojen olmasına dikkat edilmesi gerekir e, demiştim. Şimdi verilerin düzenlenmesinde seriler ve grafiklerden e, söz etmek istiyorum. E, verilerin e, seriler başlığı altında nasıl düzenlendiğinden bahsedeceğim e, seriler başlığında size. E, zaman serisi, seriler, panel veri, bölünme serisi, e, sınıflanmış frekans dağılımı gibi e, temel kavramlarımız olacak bu e, haftanın konusu içinde. Şimdi verilerin düzenlenmesinde seriler dediğimizde e, verilerin düzenlenmesiyle ilgili olarak tasnif ve e, gruplama işleminden sonra dağılımlar ya da diğer deyişle seriler konusunda açıklamalar yapacağım size şimdi. Ee, dediğim gibi seriler dağılımlar şeklinde de ifade edilir istatistik bilimi içinde. Dağılımlarda toplanan verilerin belirli bir esasa göre düzenlenmesi kastedilir ve bu şekilde verilerin anlaşılır ve kullanılabilir hale getirilmesi amaçlanmaktadır. Ee, dağılımlar ya da seriler dediğimizde alt kırılımlarına yani türlerine baktığımızda zaman serileri, mekan serileri, panel veriler, bileşik seriler ve bölünme ya da frekans serileri dediğimiz ki istatistiğin çok önemli bir alanını oluşturur bölünme frekans serileri şeklinde sıralandığını görüyoruz dağılımlar ya da serilerin türlerinin. Şimdi sırasıyla bunları hem öğrenelim hem örneklerini görelim. Zaman serisi dendiğinde verilerin zaman vasfının şıklarına göre düzenlenmesiyle elde edilen türünü ifade eder. Yani bir veri zaman vasfının şıklarına göre düzenlendiyse zaman serisi adını alır. Şimdi e, ilgili sunudaki e, örnek gayri safi yurt içi hasıla iki bin dokuz yılı fiyatlarıyla diyor. Bakın yıllar sütunu var ilk sütunda iki bin on ile on beş arasında e, gayri safi yurt içi hasıla değerlerini söylüyor bize. Kaynakta altta belirlenmiş, belirtilmiş ki e, tüm e, gerek verinin kaynağını e, işte gerek grafik vesaire de alıyorsanız bir yerden mutlaka kaynağını e, söylememiz gerekiyor zaten. TÜİK'ten alınmış bir veri söz konusu burada. Zamana göre düzenlenmiş bir veri. Dolayısıyla bu bir zaman serisi örneği. Yıllara göre, aylara göre, günlere göre, saatlere göre, mesela saatlere göre sıcaklık.
Günlük e, keza sıcaklık veya borsa endeksi veya döviz kuru, e, işte aylık ihracat, aylık enflasyon veya burada gördüğünüz gibi yıllık e, gayri safi yurt içi hasıla değerleri yıllar itibariyle hep zaman serisine örnek e, teşkil ediyor. Dediğim gibi yıl olabilir, ay olabilir, hafta olabilir, gün olabilir. Önemli olan bir zamanı baz alması. E, bu tür verileri biz zaman serileri e, diyoruz. İkinci e, türümüz mekan serileriydi. Burada da eğer veri mekan vasfının şıklarına göre düzenleniyorsa bu durumda mekan serisi olarak adlandırılıyor. Yine e, bir örnek görüyorsunuz ilgili slaytta. Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı beş ülke iki bin on altı yılı için. Ülkelere baktığımızda Almanya, İngiltere, Irak, İtalya, A B D. Bakın bunlar mekan, yani yer, lokasyon bazlı. Yanında da ihracat değerleri var. Özelliği ne bu serinin? Mekan değişiyor. Almanya, İngiltere, Irak, yani ülkeler değişiyor. Bu iller de olabilir, ilçeler de olabilir, mahalleler de olabilir, kıtalar da olabilir. Önemli olan yerin, mekanın değişiyor olması ama yıl sabit. Zaman serilerinde ise yıl değişir ama mekan sabittir. Bakın bir öncekine dönelim. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası. Yer belli, Türkiye sabit, yıl değişiyor, zaman değişiyor. Zaman vasfı öne çıktığı için bu onun adı zaman serisi. Bir sonrakinde mekan serisinde ise yıl sabit, zaman sabit ama mekan değişiyor. Ee, burada gördüğünüz ülkeler itibariyle Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı ülke. Ama mesela illere göre nüfus. İstanbul'un otuz dokuz ilçesi var. otuz dokuz ilçeye göre nüfus işte son yıl itibariyle dediğinizde mekan serisi söz konusu. Değişen mekan, çünkü farklı mekanlarda veri toplanmış. Bu tür verilere mekan özelliği öne çıktığında mekan serisi diyoruz. Panel veriler. Şimdi panel veriler çok ilginç bir veri grubu. Böyle geniş matris gösterimiyle karşılaşıyoruz panel verilerde. Özelliği şu, hem zaman özelliğini gösteriyor hem mekan özelliğini gösteriyor. Yani bir açıdan zaman serisi özelliği taşıyor, bir açıdan da mekan serisi özelliği taşıyor. İki özellik aynı anda var. Buradaki örneğe bakalım, daha iyi anlayacağız örnek üzerinden neyi kastettiğimi. Bakın ülkeler var. Ülkeler dediğimizde mekan öne çıkıyor. Demek ki bu bir mekan serisi özelliği taşıyor. Ama yıla baktığınızda tek bir yıl yok. Hem iki bin on beş var hem iki bin on altı var. Zaman da değişmiş. Mekan değişirken zaman da değişmiş. Dolayısıyla hem zaman hem mekan özelliği gösteriyor. Mekan vasfı özelliği gösteriyor. Dolayısıyla bu tür verilere biz panel veriler diyoruz. Neymiş örneğimiz? Kişi başına milli gelir sıralamasında ilk on ülke.
iki bin on beş ve iki bin on altı yılları itibariyle. Buna iki bin on yediyi, on sekizi de ekleyebiliriz. Şimdi tabii yer sınırlı olduğu için bunun da e, kısıtladım ben. E, işte on tane ülke, iki yıl var. Tek yıl olsaydı bunun adı mekan serisi olurdu. Tek ülke olsaydı, iki yıl olsaydı o zaman da zaman serisi olurdu. Yani değişen neyse, değişen unsur neyse serinin adını o belirler. Sadece mekan değişiyorsa ülkelere göre, illere göre, ilçelere göre gibi mekan serisi. Sadece zaman değişiyorsa, mekan aynı kalıyorsa bu durumda zaman serisi, yıllar itibariyle, aylar itibariyle diye başlar bu seriler. Veya ikisini aynı anda içeriyorsa, bu örnekte olduğu gibi hem zaman değişiyor hem mekan değişiyorsa bu tür verilere de panel veriler diyoruz. İstatistikte e, her bir veri türünün kullanıl-, de kullanılabilen değişik yöntemler var. O nedenle veriyi tanımlamak zaman mı, mekan mı, panel mi e, çok önemli. Hem kullanılacak yöntemleri belirlemek açısından hem e, çözümler sırasında karşılaşabilecek sorunları çözmek açısından son derece önemli veriyi tanımak. Bileşik seriler, bileşik seriler e, ya da bileşik dağılımlar tek bir değişken ya da veri için değil, iki ya da daha çok veri ya da değişken için düzenlenen dağılımlardır. Daha önce zaman serisini gördük. Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı beş ülke dedik. Bunun yanına ithalatı da eklersek, yani bir zaman serisinin içine ithala, ihracatın yanına bir de ithalatı eklersek bileşik bir dağılım yaratmış oluruz. Hemen örneğini görelim. Ee, mesela burada e, altın ve A B D kuru ve euro var. E, iki bin on yedi yılının iki dört beş günü için on iki Haziran on altı Haziran arasında zaman özelliği gösteriyor ama bu bir zaman serisi değil. Çünkü zaman serisi olması için sadece altını alsaydı zaman serisi diyebilirdik. Yani yirmi şey günü on iki Haziran'la on altı Haziran arasında altın fiyatları serisi bir zaman serisidir. on iki Haziran on altı Haziran arasında sadece A B D dolar kuru bir zaman serisidir. Veya euro aynı dönem için tek başına zaman serisidir. Ama bu bir bileşik seri örneğidir. Çünkü aynı anda altın, dolar ve euro kurunu tek bir e, dağılımda görüyoruz. Aynı dönem için üç değişik unsur: altın, dolar ve euro. İşte bu tür verilere biz bileşik seri diyoruz. Bu ithalat, ihracat aynı anda olabilir. Ee, Dolayısıyla dediğim gibi zaman özelliği göstermekle beraber üç ayrı unsur içerdiği için iki de olabilir. Birden fazla olması koşul. Bu tür serilere de bileşik seri veya bileşik dağılım diyoruz. Şimdi geldik bölünme ya da frekans serilerine. Burada durum biraz değişik. Yani bu zaman, mekan, bileşik seri, panel veriden tamamen farklı bir seri türü bölünme ya da frekans serileri. Kısmen gruplama ve tasnif işleminde de değindiğimiz için çok kolay kavrayacağınıza eminim. Bölünme serileri özellikle nicel, yani sayısal özellik gösteren vasıfları düzenlemek için kullanılan bir yöntemdir. Demek ki verimiz sayısal nitelik taşıyacak. Üç türü var bölünme ya da frekans serilerinin. Basit seri, tasnif edilmiş seri ve sınıflanmış seri şeklinde. Bu tasnif ve sınıflama zaten daha önce de değindiğimiz konuyla doğrudan bağlantılı. Basit seri, tasnif edilmiş seri ve sınıflanmış seri şeklinde üç tane frekans serisi ya da bölünme serisi örneği göreceğiz. Şimdi basit seri son derece basit adı üzerinde. Gözlem değerlerini küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralamakla oluşturulan seriye deniyor. Tek yapacağımız şey veriyi sıralamak. En küçükten en yükseğe, bazen de en yüksekten en düşüğe. Bu tamamen araştırmanın niteliğine ve araştırmacının tercihine bağlı. Bu veriye biz basit seri diyoruz. Örnek e, kitabınızda, ders notlarınızda var. Oradan görebilirsiniz. Ama örneğin kağıtları okudum diyelim. Ben sıfır yüz arasında puanladım. yüz soruluk bir test uyguladım öğrencilere. sıfır ile yüz arasında puanlar aldılar, notlar aldılar. Diyelim ki beş yüz öğrenci girdi sınava. İşte bu notları sıfırdan yüze kadar sıralarsam ben, işte sıfır alan diyelim üç kişi var, sıfır, sıfır, sıfır. bir alan iki kişi var, bir, bir. iki alan beş kişi var, iki, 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 iki gibi. Bu şekilde sıraladığım takdirde basit seri yaratmış olurum. Son derece kolay basit seri yaratmak. Ha, ne sağlıyor bize? En düşük değeri, en yüksek değeri, en yüksek değerden ne kadar olduğunu ya da belli bir değerden kaç tane olduğunu, mesela altmış alan kaç öğrenci var dediğimde alt alta geldikleri için hesaplamam, saymam çok kolay. Dolayısıyla basit serinin böyle bir e, şeyi var. Ham veriyi ilk yapabileceğim şey basit seri haline dönüştürmek. En basit e, şekliyle düzenleme bu. Ama tabii e, basit seri küçükten büyüğe sıraladığımız için her ne kadar bir e, düzenleme işlemi olsa da hani böyle e, çok da nitelikli bir düzenleme işi değil. Özellikle veri çok fazlaysa Düşünün şimdi beş yüz öğrenciyi sıraladığınız zaman beş yüz satırlık bir veri yaratmış oluyorsunuz. Tablo yapsanız beş yüz satırlık bir tablo. Tabii çok anlaşılabilir, algılanabilir bir şey değil bu. Ha, ne yapıyoruz biz peki bu durumda? Daha önce de değindiğimiz tasnif işlemini uyguluyoruz. Yani aynıları bir araya topluyoruz. Böylelikle sıfır yüz arasında not alındığına göre yüz satırlık bir veri yaratmış oluyoruz. Sıfırdan kaç kişi aldı, bir kaç kişi aldı, iki kaç kişi aldı gibi. İşte bu işlemi gerçekleştirdiğimizde adı tasnif edilmiş seri oluyor. Her gözlem değerinden kaç tane var? Bunu sayarak belirliyoruz ve bu şekilde tasnif edilmiş seriyi yaratmış oluyoruz. Şimdi bakın burada daha önce de kullanmıştık bunu. kırk öğrencinin matematik dersi başarı puanlarının tasnif edilmiş serisini görüyorsunuz. sıfır ile beş arasında puanlanmış öğrenciler, sıfır alan bir kişi, frekans sözcüğü tekrar karşımıza çıktı. Ee, önceki haftalarda da görmüştük frekans sözcüğünü. Ee, kavram olarak tekrar sayısını ifade ediyor. Kaç tane var bize onu söylüyor. sıfır alan bir tane, bir kişi varmış. bir alan dört kişi, beş alan üç kişi. Bakın kolaylıkla belirliyoruz. Bunu basit seri olarak yazmak istesek sıfır bir tane yazacağız. birden dört tane var. bir, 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 bir yazacağız. ikiden on tane var. Bakın iki, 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 on tane iki yazacağız. kırk satırlık bir veri oluşacak. Gözlem değerimiz kırk olduğu için. Ama bakın burada bir çırpıda görebiliyoruz verinin hangi değerlerden oluştuğunu, en çok hangi değer olduğunu, mesela en fazla hangi not alınmış diye sorsam kolaylıkla belirlersiniz. Frekansta en yüksek değeri bulursunuz frekans sütununda on ikidir. Frekansı on iki olan değer de üçtür. Demek ki on iki kişi üç almış. Çok rahat belirliyor. İşte kaç kişi dört almış? Hemen karşısına yazıyor on kişi almış. Bu kadar basit hale getiriyor tabloyu okumak, veriyi anlamak açısından. Bir sertifika programına katılan yirmi katılımcının değerlendirme sonuçlarından oluşan bir sınıflanmış dağılım görüyorsunuz burada da. Şimdi ne dedik? Tasnif edili basit seri, tasnif edilmiş seri ve sınıflanmış seri. Sınıflama işlemi ya da gruplama işlemini daha önce de görmüştük zaten. E, ne yapıyorduk? A, e, aynıları bir araya topluyorsak adı tasnifti. Benzerleri, birbirine benzeyeni, yakın olanı bir araya topluyorsak bunun adı sınıflama ya da gruplamaydı. İşte dolayısıyla e, burada yaptığımız işlem birbirine yakın olanları bir araya toplamak. Şimdi burada verilen bir sertifika programı yirmi katılımcı katılmış ve bir testte değerlendirilmiş. Şimdi burada bu yirmi katılımcının aldığı puanları sınıflanmış dağılım olarak görüyorsunuz. Bir başarı başarısızlık söz konusu olmadığı için bir homojenlik elli altmış, kırk, daha önce konuşmuştuk, kırk altmış işte elli geçme notuysa eğer o sınıf homojenliği bozar diye, burada bir geçme kalma durumu olmadığı için birbirine yakın olmak esas alınmış. sıfır yirmi işte en az başarı gösterenler, yirmi kırk biraz daha iyi durumda olanlar, işte kırk altmış ortalama başarıya sahip olanlar, altmış seksen işte biraz daha iyi durumda olanlar, başarılı olanlar, seksen yüz arasında da çok başarılı olanlar şeklinde bir e, sınıflama işlemine gidilmiş. Şimdi burada sınıf e, frekanslar var gördüğünüz gibi. Frekans daha önce de biliyorsunuz zaten, bir hatırlatayım sadece size. Frekans o sınıftaki gözlem sayısını ifade eder. sıfır yirmi sınıfında iki frekans var dediğinizde iki kişinin sıfır yirmi aralığında puan aldığını anlarsınız. yirmi kırk arasında iki ise yine frekans burada olduğu gibi yirmi kırk arasında e, puan alan iki kişi var dersiniz. seksen yüz aralığında altı kişi varsa orada da seksen yüz arasında frekans altı ise altı kişi seksen ile yüz arasında puan almış deriz. Bu kadar basit. Şimdi burada bazı e, frekans dışında bazı kavramlar daha var. Bunlardan biri sınıf genişliği. Sınıf genişliği dediğimiz şey her bir sınıf için alt sınır üst sınır arasındaki mesafedir. Nasıl hesaplanır? Üst sınır eksi alt sınır e, formülüyle hesaplanır. Yani birinci sınıf için üst sınır değeri yirmi, alt sınır değeri sıfır. Sınıf genişliği nedir sorusunun cevabı bu sınıfta yirmi eksi sıfırdan yirmidir. kırk altmış sınıfını ele alalım. Üst sınır altmış, alt sınır kırk, altmış eksi kırk yirmi. Yine sınıf genişliği yirmi. Nitekim buradaki sınıflamada eşit sınıf genişliği kullanılmış ve sınıflamalarda hep yirmi birimlik genişlikler alınmış. Ama her zaman eşit olmak zorunda da değil. Bazı durumlarda işte sıfır yirmi, yirmi elli, elli yetmiş, yetmiş yüz diye de açılabilir. Yani farklı genişliklerde kullanılabilir. İkinci olarak sınıf orta noktası kavramı çıkıyor karşımıza. Sınıf orta noktası <clears throat> nedir? Her bir sınıfın tam ortasında yer alan değerdir. Nasıl bulunur? Alt sınır artı üst sınır bölü iki. Yani alt sınır değeri artı üst sınır değeri bölü iki. sıfır yirmi sınıfı için hesaplamak istersek sıfır artı yirmi yirmi ediyor. ikiye böldük on. Bakın sınıf orta noktası birinci sınıf için on. yirmi kırk. Alt sınır yirmi, üst sınır kırk. Topladık. yirmi artı kırk altmış. ikiye böldük otuz.
altmış seksen sınıfı için yaparsak alt sınır altmış, üst sınır seksen, topladık altmış artı seksen yüz kırk, ikiye böldük yetmiş. Bu şekilde sınıf orta noktalarını belirliyoruz. Neden önemli sınıf orta noktaları? Çünkü işlemlere <clears throat> geçerken yani her bir sınıfın o sınıfı temsil edecek bir değere ihtiyacı var. Temsilci niteliği görecek. O sınıfı temsil edecek. İşte o değerlerde sınıf orta noktaları oluyor. Evet, bir sınıfın alt sınır değerine sınıf alt sınırı denir. Üst sınır değerine sınıf üst sınırı denir. Sınıf genişliği küçük c harfiyle gösterilir istatistikte. Üst sınır eksi alt sınır değeridir. Daha önce örnek üzerinden de konuşmuştuk. Sınıf orta noktası da o sınıfın içinde yer alan tüm birimleri eşit olduğu varsay tüm birimlere eşit olduğu varsayılan değerdir. Yani temsilci niteliğindeki değerdir. Daha sonra ortalamalar kısmına, bahsine geçeceğiz. Orada sınıf orta noktası çok fazla kullanacağımız bir değer olacak. Sınıf orta noktası da küçük m harfiyle ifade edilir. Midpoint, orta nokta anlamında. Üst sınır değeri artı alt sınır değeri bölü iki şeklinde her bir sınıf için ayrı ayrı sınıf orta noktaları belirlenir. Evet, bu haftanın konusu da bu kadardı. Hepinize güzel günler diliyorum.